Merhabalar. Bu videomuzda on iki Eylül tarihinde A yüz bir mağazalarına gelecek ürünleri listeledik. Listemizin başında Piranha marka akıllı saat yer alıyor. Fiyatı yetmiş dokuz virgül doksan beş kuruş. Bir diğer yeni gelecek ürün ise Paşabahçe ölçü bardağı. Fiyatı yedi virgül elli kuruş. Dantelli masa örtüsü, fiyatı yirmi dokuz virgül doksan beş kuruş. Kilim, fiyatı yirmi yedi virgül doksan beş kuruş. Porselen demlikli emaye çaydanlık, fiyatı yetmiş beş T L. Tek kişilik fitted lastikli çarşaf, fiyatı on altı virgül doksan beş kuruş. Çift kişilik fitted lastikli çarşaf, on dokuz virgül doksan beş kuruş. beş bölmeli çekmece düzenleyici, fiyatı iki virgül elli kuruş. Silindir organizer, fiyatı dokuz doksan beş. Arvopal oval servis tabağı, fiyatı on dört virgül elli kuruş. üç parça cam banyo seti, fiyatı yirmi iki virgül elli kuruş. Baharatlık ve bulaşıklık, her bir adet fiyatı on dört virgül doksan beş kuruş. Pedallı çöp kovası, fiyatı sekiz virgül elli kuruş. Desenli cam ürünler, fiyatı altı virgül doksan beş kuruş. Aynalı banyo dolabı, en yetmiş beş santim, boy altmış santim, derinlik ise on beş santim olan bu dolap, doksan beş T L fiyat etiketiyle satılıyor. Üçlü zigon sehpa, fiyatı seksen dokuz virgül doksan beş kuruş. Vakumlu hırç, fiyatı on dokuz virgül doksan beş kuruş. Plastik çekmeceli ahşap raf, fiyatı yüz on dokuz virgül doksan kuruş. Kaymaz taban kadife saçaklı yolluk, seksene yüz elli boyutunda olan bu ürün, yirmi dokuz virgül doksan beş kuruş fiyatı etiketiyle satılıyor. Bürümcük sandalye kılıfı, dokuz doksan beş T L. Kahve fincan takımı altılı, on iki parça, altı kişilik bu takım, otuz dokuz virgül doksan beş kuruş fiyat etiketiyle satılıyor. Ahşap kesme tahtası veya kahve tepsisi, fiyatı altı virgül elli kuruş. Pratik ev ürünleri, her bir adet fiyatı dört virgül doksan beş kuruş. Katlanabilir piknik masası, fiyatı altmış dokuz virgül doksan beş kuruş. Yuvarlak kase seti üçlü, fiyatı ise dokuz virgül doksan beş kuruş. Trend sandalye fiyatı elli dokuz virgül doksan beş kuruş. Dikdörtgen tepsi, fiyatı yirmi dört virgül doksan beş kuruş. Organizer sepet üçlü, fiyatı on dört virgül doksan beş kuruş. Cam tabak meyvelik, fiyatı on dört virgül doksan beş kuruş. Büyük balkon saksısı, fiyatı altı virgül doksan beş kuruş. Çok amaçlı saklama kabı, on iki virgül elli kuruş. Gırgır, fiyatı iki virgül doksan beş kuruş. Arzum marka saç kurutma makinesi, fiyatı seksen dokuz virgül doksan beş kuruş. Baskül, fiyatı otuz dokuz virgül doksan beş kuruş.
Silikon mutfak gereçleri, fiyatı dört virgül doksan beş kuruş. Erzak kabı, fiyatı yedi virgül elli kuruş. Seramik tabak, fiyatı altı virgül elli kuruş. Süzgeç badya ikili, fiyatı dört virgül doksan beş kuruş. Cam ayran sürahisi, fiyatı on iki virgül elli kuruş. Manolya huni seti, fiyatı üç virgül elli kuruş. İkili ranforce yastık kılıfı, fiyatı yedi virgül doksan beş kuruş. Dertsiz masa örtüsü, on dört virgül doksan beş kuruş. Metal servis gereçleri, fiyatı on dört virgül doksan beş kuruş. Minderli ahşap ayakkabılık, fiyatı doksan dokuz virgül doksan beş kuruş. Çizgili plaj piknik sandalyesi, fiyatı kırk dört virgül doksan beş kuruş. Çok amaçlı kutu, fiyatı bir virgül elli kuruş. Homemade cam kavanoz, fiyatı dokuz virgül doksan beş kuruş. Ahşap çubuklu ayakkabılık, fiyatı otuz dört virgül doksan beş kuruş. Listemizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.